Ahiret inancının edebiyatımıza yansımaları. Profesör Doktor Mehmet Akkuş, emekli öğretim üyesi. Edebiyat, hayatımızın her safhasını konu edinir. İnsanın hayatı boyunca yaşadığı olayları, başından geçen hadiseleri, doğumundan ölümüne kadar hemen hemen her anını çeşitli şekillerde ele alır. Sadece maddi olayları, maddi dünyayı değil, maneviyatı da konu edinir. Hayatı ele aldığı kadar ölüm ve ölümden sonraki ahiret hayatında amellerin mizana çekildiği hesap gününü de gözler önüne sererek daha bu dünyadayken yapılması veya yapılmaması gerekenleri mensur ve manzum eserlerinde dile getirir. İslami edebiyatımız alanında önce akideyi sağlamlaştırmak için Cenab-ı Hakk'ın varlığı, tevhidi, esma ve sıfatlarına dair ona ibadet etmek ve hayattaki muamelatı şekillendirmek üzere ahkamını öğretici mahiyette eserler, daha sonra da örnek ahlakı tamamlamak için gönderilen Resulünün sünnetini, hadislerini ve hayatının her safhasına dair hadisleri dile getiren çeşitli türlerde eserler kaleme alınmıştır. Şairlerimiz vermiş oldukları eserlerle Müslümanca bir hayatın, dünya ve ahiret saadetinin ancak bu esaslara göre şekillenerek elde edilmesinin mümkün olabileceğini tavsiye etmişler, nasihatte bulunmuşlardır. Bu meyanda Kur'an ayetlerini ve hadisleri konu edinen tercüme ve telif sayısız eser vermişlerdir. Bu hususların kolay anlaşılabilmesi, akılda tutulabilmesi için eserlerin sanat kaygısı güdülmeden daha ziyade didaktik, talimi, öğretici mahiyette olması tercih edilmiştir. Özellikle halk ve tekke edebiyatımızın takip ettiği usul böyledir. Bu türlerde eser verenler, dünya hayatının faniliğini, insanın dünyaya bağlılığını, ölümü, kabir hayatını, kıyameti, ahirette hesap ve kitabı gayet sade bir Türkçe ile anlatmışlardır. Dünya hayatı için Kur'an-ı Kerim'de şöyle denilmektedir. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Muttaki olanlar için ahiret yurdu muhakkak ki daha hayırlıdır. Hala akıl erdirmiyor musunuz? Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, eğlence, bir süs, aranızda bir övünme ve daha çok mal ve evlat sahibi olma isteğinden ibarettir. Bu dünyada vakti saati gelince her canlı ölecek, bunda şüphe yok. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz ayetinde ifade edildiği gibi, ecel gelince bir an bile gecikmeden dar-ı dünyadan dar-ı ukbaya göçeceğiz. Her ümmetin bir eceli vardır. Ecelleri gelince ne bir an geri kalırlar ne de bir an ileri gidebilirler.
Ayetlerde belirtilen bu mana çerçevesinde dini edebiyatımızın sehli mümteni üslubuyla gayet sade, anlaşılması kolay şiirler yazan Yunus Emre bir şiirinde dünya hayatının bir yel gibi gelip geçici olduğuna, gençliğin mal ve mülkün bu dünyada kalacağına, esas olanın ahiret azığı olarak nelerin hazırlandığına bakmak gerektiğine dikkat çekmek üzere şöyle demektedir. Kogıl bu dünya bezeyin, bu dünya yel durur hayal. Ne vefa kılı sar bize, çün pusuda durur zeval. İnanma fani ömre kim, baki değildir sevgisi. Görür iken sultanları koyup giderler mülkü mal. Kes gider izzet başını terk eyle sen fuzulluğu. Kesmez isen başın onun aşk ile dirliğin muhal. Bunca uzun endişeler yoldaşımız idi bizim. Dost fikretinden artığı bilin ki külli kıylukal. Algıl kendi elin ile geri kendi hesabını. Yoksa serhenkler elinde katı yaramaz olur hal. Zevk-ü riya dedikleri boynunu vurmayınca ben, Şah-ı Kerim'e sıtkıla kanda bulu saram visal. Öldür nefsin dileğini ilet teneşir üstüne. Yoksa gensiz öleceğiz, sana ferman olur gassal. Her kim sana sorar ise itikadın nedir hakka, öp gil onun ayağını, budur ona cevap sual. Yunus sana farizadır iş bu sırat-ı mustakim, ileyinde haşru neşre hakkel yakin gerek visal. Şiirimizde dünya ve ahiret konusu beraber işlenmiştir. Şairler, dünyanın ahiretin tarlası olduğunu, burada yaptıklarımızın hesabının öbür alemde verileceğini açıkça hatırlatmaktadırlar. Dünya hayatını bir şehre ve bir pazara benzeten Yunus Emre, ömrün kısa ve çabuk geçtiğini, her ne kadar hayatın başı bal ve şeker gibi tatlıysa da sonunun acı olduğunu, bir gün olup dönülmez bir sefere çıkılacağını, bu dünyanın türlü türlü acı ve tatlı halleri, haddi hesabı olmayan çeşitli hayalleri bulunduğunu, bunlara aldanıp gaflet içinde hayat sürenlerinse diğer canlılara benzediğini ifade ettikten sonra, bu şehirden cennet ya da cehenneme çıkılacağını söyler. Ancak bazılarının arzusunun cemalullah olduğunu ifade eder. Bu şehrin sultanının cümleye ihsan ve ikramı olduğunu da belirterek, sultanı tanıyıp onunla dost olanın mutluluğa erişeceğini bildirir. Bu dünyanın meseli bir ulu şara benzer. Veli bizim ömrümüz bir tiz pazara benzer. Her kim bu şara geldi bir lahza karar kıldı, geri dönüp gitmeyi gelmez sefere benzer.
Bu şarın evvel tadı şehdü şekerden şiirin, ahir acısını gör şu zehri mara benzer. Evvel gönül almağı hublara nispet ederler. Ahir yüz döndürmeyi acuz mekkara benzer. Bu şarın hayalleri, türlü türlü halleri, aldamış gafilleri cadü ayyara benzer. Bu şarda hayallerin haddi vü şumarı yok. Bu hayale aldanan otlar davara benzer. Bu şardan üç yol çıkar, biri cennet, biri nar, birisinin arzusu maksut didara benzer. Bu şarın sultanı var, cümleye ihsanı var. Sultan ile bilişen yok iken vara benzer. Kendi miktarın bilen bildi kendi halini. Veli dahi aşk ile evvel bahara benzer. Biçare Yunus'u gör, derd ile hayran olmuş. Onun her bir nefesi şehdü şekere benzer. Yunus Emre bir başka şiirinde de Allah'ın emir ve nehilerine uymayı bırakıp dünya sevgisine dalıp gidenlere seslenerek ölenlerin haline bakmayı, iyi amel sahiplerinin haramdan uzak durun, gıybeti terk edin yollu nasihatlerine kulak vermeyi tavsiye etmektedir. Seni haktan yığanı her neyise ver gider, ne beslersin bu teni sinde kurt kuş yer gider. Ölene bak gözün aç dökülür sakalu saç. Yılan çıyan gelir aç yiyip içip sir gider. Bize bizden ulular inen iyi hulular. Ol iyi amelliler haber böyle der gider. Keskil haramdan elin, keskil gıybetten dilin, Azrail el ermeden bu dükkanı der gider. Ecel erer kurur baş, tez tükenir uzun yaş. Dümdüz olur dağ taş, gök dürülür yer gider. Ey Yunus sen öleceksin, sinin nurla dolacak, iman yoldaş olacak, ahirete şir gider. Dünya hayatında Cenab-ı Hak'tan gafil olup, bir gün Azrail'le, ölümle baş başa kalacağını idrak etmeden yaşayanları dile getirdikten sonra, ölümü unutmayıp bu şuurda yaşayanlar için ölümün bayram olduğunu, böyle algılandığında ölümün de güzel olduğunu, zaten güzel olmasaydı Hazreti Peygamber'in ölmeyeceğini hatırlatan Necip Fazıl Kısakürek'in şu beyitleri de bu hususu çok güzel ifade etmektedir. Büyük randevu bilsem nerede saat kaçta, tabutumun tahtası bilsem hangi ağaçta. Bu dünyada renk nakış lezzet ne varsa küsüm, gözümde son marifet Azrail'e tebessüm.
Ölüm ölene bayram, bayrama sevinmek var. Oh ne güzel bayramda tahta ata binmek var. O demde ki perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Öleceğiz, müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ölüm gününü Şebi Arus, düğün gecesi kabul eden Mevlana Celaleddin Rumi öldüğü güne dair bir gazelinde şöyle der. Öldüğüm günü tabutum yürüyünce, bende bu dünya derdi var sanma. Bana ağlama, yazık yazık vah vah deme. Şeytanın tuzağına düşersen vah vahın sırası o zamandır. Yazık yazık diye asıl o zaman söylenir. Cenazemi gördüğün zaman el firak, el firak deme. Çünkü o benim buluşma zamanımdır. Beni mezara koyunca elveda demeye kalkışma. Mezar cennet topluluğunun perdesidir. Mezar hapis görünür ama aslında canın hapisten kurtuluşudur. Batmayı gördün ya, doğmayı da seyret. Güneşle aya batmadan ne ziyan gelir ki? Sana batma görünür ama aslında o bir doğmadır, parlamadır. Yere hangi tohum ekildi de bitmedi ve yeşermedi? Niçin insan tohumuna gelince bitmeyecek, yeşermeyecek zannına kapılıp üzülüyorsun? Hangi kova suya salındı da dolu olarak çekilmedi? Can Yusuf'un kuyuya düşünce ne diye ağlıyorsun? Bu tarafta ağzını yumdun mu, o tarafta açacaksın. Mezarlıkların hepimiz için birer ibret mahalli olduğunu ifade eden Yunus Emre, kabirleri görüp bunlara dikkatle bakılırsa, nice katı kalplerin eriyeceğini ifade eder. Çünkü der, nice mal mülk sahiplerinin, köşklerde ve saraylarda yaşayanların bu dünyadan yanlarında götürdükleri sadece birer kefendir. Sözleri, kelamları ve güzellikleriyle övünürler. Bey olup kapılarında hizmetçiler bulunduranların şimdi hangisinin bey, hangisinin hizmetçi olduğu belli bile değil. Hepsi toprak olmuş yatıyorlar. Dünyada yiyip içtikleri şeyler, gezip tozdukları yerler geride kaldı. Işık yok, gündüz yok, gecesi belli değil. Sana ibret gerek ise gel göresin bu sinleri. Ger taş isen eriyesin bakıp görecek bunları. Şunlar ki çoktur malları, gör nice oldu halleri. Sonucu bir gömlek giymiş, onun da yoktur yenleri.
Hani mülke benim diyen, köşkü saray beğenmeyen, şimdi bir evde yatarlar, taş olmuş üstünleri. Bunlar eve girmeyenler, zühdü taat kılmayanlar, bu beyliği bulmayanlar, zira geçti devranları. Hani ol şirin sözlüler, hani ol güneş yüzlüler. Şöyle gayip olmuş bunlar, hiç belirmez nişanları. Ne kapı vardır giresi, ne yemek vardır yiyesi, ne ışık vardır göresi, dün olmuştur gündüzleri. Bir gün senin dahi Yunus benim dediklerin kala, seni dahi böyle kıla, nitekim kıldı bunları. Aziz Mahmud-i Hüdayi de bir şiirinde nefsine ve şeytana uyarak, hak kelamına kulak asmaksızın yalnız dünya hayatı için çalışırken ölüp gidenlere bakıp ibret almadan, gaflet içinde yaşayanların ahirette halinin nasıl olacağına dikkat çekmektedir. Gaflet içinde yaşarken mezarlarda yatanları görmeyip, doğru yoldan saparak, ibadet kapılarını kapatarak Hakk'ın huzuruna nasıl çıkılacağını sorar. Gaflet, Allah'ı ve ahireti unutup, sırf bu dünya zevkleri için sorumsuzca yaşamaktır. Yoksa dünya nimetlerinden tamamen uzaklaşmak demek değildir. Nitekim Mevlana da bu hususu şöyle dile getirir. Çist dünya ez hüda gafil buden, ni kumaşu nokrevü ferzendüzen. Nedir dünya? Allah'tan gafil olmaktır. Yoksa para, kumaş, kadın ve evlat değildir. Bu gafletten kurtulmanın çaresi olarak da Hüdayi Hazretleri şunları tavsiye eder. Allah'ın sevmediği işlerden firar ederek, Hakk'ın kapısında karar kılmak, sadece O'na ibadet etmek, nefsine uymaktan vazgeçip, batılı bırakıp Hakk'a yönelmek. Nefsü şeytana uyarsan, nice olur halin gafil, bir gün olur kim duyarsan, nice olur halin gafil. Fikrinden dünya gitmez mi? Hak kelamın işitmez mi? Ölenler ibret yetmez mi? Nice olur halin gafil. Gidenleri görmez misin? Yer altına girmez misin? Hak katına varmaz mısın? Nice olur halin gafil. Taat kapısın kaparsan, doğru yolundan saparsan, nice bir mala taparsan, nice olur halin gafil. Masivadan firar eyle, bab-ı hakta karar eyle. Taatı ihtiyar eyle, nice olur halin gafil. Aç gözün gafletten uyan, nadim olur nefse uyan, batılı kor hakkı duyan, nice olur halin gafil.
Masivadan yumup gözü, Kadir Allah'a tut yüzü, Hüdayiden güş et sözü, nice olur halin gafil. Erzurumlu İbrahim Hakkı bir şiirinde, insanın beden ve ruh, madde ve manadan ibaret olduğunu ifade ederek, elde imkan varken kişinin mana cihetine önem vermesini, aşırı dünya sevgisini gönlünden gidermesini, ömrünü sadece bedenin arzu ve istekleri olan yemek içmekle, mal mülk biriktirmekle geçirmemesini tavsiye eder. Ayrıca insan bedenini zulmete, ruhunu da nura benzeterek bedenin dünyayı, canın ruhun da Mevla'yı sevdiğini zikreder. Yunus Emre'nin de bir şiirinde dediği gibi, ten fanidir, can ölmez, çün gitti geri gelmez, ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Ödünç gömlek gibi olan geçici dünya hayatı yerine, ölümsüz olan ruha önem vermenin, ebedi hayat olan ahiret için hazırlanmanın öneminden şöylece bahseder. Bu vücudun mülkü elden çıkmadan, devri eyyam ol hisarı yıkmadan, suret-u mana iksiri yar iken, iki alemde elinde var iken, hubbi dünyayı zamirinden gider, ta alasın alemi candan haber. Nuru zulmetten yoğurmuşlar seni, canını nur anla, zulmet bu teni. Ten muradı eklü şürbü mülkü mal, can temennası cemali zülcelal. La cerem edna yeri edna sever. Yani ten dünya ve can Mevla sever. Ariyet gömlektir 10 günlük tenin, besle canı ariyet nendir senin. Anadolu irfanında nefisle mücadele etmek, nefsin, şehvetin ve şeytanın arzularına muhalefet etmek hep ön planda tutulmuştur. Rabbimize taat ve ibadet edip O'nun rızasına ulaşmak, Hazreti Peygamber'in sünnetine uyup O'nun muhabbetini kazanmak esas kabul edilmiştir. Edebiyatımızın pek çok güzide eserinde bu temalar işlenmiş, bir Müslümanın dünya hayatına nasıl bakması gerektiği üzerinde durulmuştur. Bazı örneklerini verdiğimiz üzere asıl olanın ahiret yurdu olduğu vurgulanmış, sadece dünyaya ve dünyalıklara önem vererek nefsin arzularını temin etmek için bir ömür boyu Hakk'a taat ve ibadetten gafil olarak yaşamanın insana yakışmadığı anlatılmıştır.